Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bendeniz veteriner hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlere medyada adını sıkça söz ettiren, bizlerin de canlı yayına katılıp e, anlattığımız bir konu var. Yumurta fiyatları ile alakalı. Evet, bu konuda çeşitli videolar çektik size. Kaça satılıyor, ne oluyor, piyasa nedir diye ama bazı hatalar var, bazı noksanlar var ve gelmiş olduğumuz noktada, bakın gelmiş olduğumuz noktada ne alemdeyiz, ne durumdayız ülkecek, bundan bahsedeceğim. Çok önemli bir konu. Hem bu işi yapacaklar için, hem bu işin yumurtasını alsat yapanlar için, hem bu işin tüketimi yapan tüketicilerim için, tüketicilerimiz için en doğru bilgiyi sizlere bu videoda aktarmış olacağız arkadaşlar. Çünkü maalesef e, yoğun bir hafta geçirdik geçen hafta. Kümesten canlı yayın da yaptık Çimen'de. E, canlı yayında da katılarak e, Sayın Gülgün Hanım'a, Gülgün Feyman'a anlatarak. E, bu da önemli bir konu. Hemen konunun başında şöyle söyleyelim. Yaklaşık beş yıldan beri biliyorsunuz size bu konuda içerik üretiyoruz. Diyoruz ki yumurta tavukçuluğu sektörü doğru yapılırsa, bu iş doğru yönlendirilirse, doğru üretilirse, doğru satılırsa güzel para kazandıran bir sektör diye. Nitekim şu anda Çimen tavukçulukta ilk işletmesi üç Kasım'da açıldı. E, arkamda görmüş olduğunuz işletme bitmek üzere. Onun da videosunu çekeceğim yakında. Mayıs ayında e, açılacak. Hayvanları gelecek ve üçüncü işletmesi arkadaşlar bunun bir altında bulunan, o da Eylül ayında açılacak. Ve devamı da devam edecek. dört beş dedi planlamasını da yaptık bu arada. Bilginiz olsun. Onun da videolarını anlatacağım. Niye? Çünkü işletme para kazanıyor. Kazandığı parayı da yeniden tesis yapmaya yatırıyor. E doğru yönettiğiniz zaman bunu başarabiliyorsunuz. Peki bizim yumurta piyasası ile alakalı şu anda doğru bildiğimiz ne yanlışlar var? Videonun başında şöyle söyleyeyim. Videonun tamamı çok önemli. Ee, bazı izleyicilerimiz çünkü başında bir şeyleri duyup çıkabiliyor. Bazıları sadece gelip sonunu izleyebiliyor. Başından sonuna bir bütün oluşturacak bir konu. Çünkü burada size istatistikler vereceğim. Yani işte üretimimiz nedir? Son beş senede, son on senede, son yirmi senede neler olmuş? Bunlardan bahsedeceğim. Bunlar önemli konulardır. Bir de doğru bildiğiniz bazı hatalı konular var maalesef. E, çünkü haberlerin hepsi keşke doğru olsa biz de oh deyip geçsek ama maalesef işte gitmiş mesela kafes yumurtasıyla organik yumurtanın fiyatını karşılaşmış. Geçen sene göre yüzde dört yüz zamlanmış gibi haberler var. Bunları da irdeleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar geçen sene bu zamanlarda biz videoları çekerken hepiniz hatırlarsınız. Ee, çok aşinasınız çünkü izleyicilerimiz. yüz yirmi beş yüz otuz lira civarında, yerine göre yüz yirmi lira ile yüz otuz lira civarında toptan yumurtanın çıkışı vardı. Biz de o zaman video çekerken ne dedik? yüz on liraları, yüz yirmi liraları işte efendim buraları biz ortalama fiyat alarak, hatta yüz on lirayı çoğu videomda ortalama alarak maliyet videosu yaptık. Bir yılın fiyatı diye hatırlarsınız. Niye? Çünkü işte yüz yirmi beş yüz otuz lirayı da görüyor, seksen doksan lirayı da gördü.
E, hangi ay doksana satılmış, hangi ay yüz yirmiye satılmış ortalamayı yaptığımız zaman çalıştığımız işletmeler bazında yüz on liradan maliyet videosu çekiyorduk. Bu sene ne dedik? Bu sene geldiği noktada yüz seksen liraları gör dedik. E, şu anda da ora, şu anda da rakamsal olarak ifade etmek gerekirse yüz yetmiş beş yüz seksen lira satışları var. Ama ne dedik? Hangi ay kaçtan satılıyor? Buna göre yaptığımız zaman bir yılda yumurtanın fiyatını yüz elli lira baz almak lazım dedik, değil mi? Hatırlarsınız. Şimdi geldiğimiz noktada şunu görüyoruz. dört buçuk liraya, dört liraya, dört buçuk liraya bu aralıkta çıkan yumurtanın fiyatı kümeslerden, toptan renkli yumurtadan bahsediyorum. Beyazda da aynı oranda çünkü. Bu sene beş buçuk altı liralardan kümeste toptan çıkıyor. Yani baktığınız zaman arkadaşlar yaygara yapılmaya gerekecek bir durum söz konusu değil. Bu ülkede enflasyon dediğimiz bir gerçek var. Nasıl ki işte kıymadır, domatestir, kiradır, bütün giderlerde olduğu gibi enflasyon ve üzerinde bazı kalemlerde artış olduğu gibi yumurtada da aslında enflasyon oranında bir artış olmuş. Ancak alışık olmadığı insanların bir haber yapılma tekniği var bizde. Nedir bu? İşte geçen sene gitmiş kafes yumurtasını almış. Demiş ki işte kafes yumurtası markette yüz yirmi lira, yüz lira. Bu sene organik yumurta üç yüz lira, dört yüz lira, yumurta yüzde dört yüz zamlandı diye. Arkadaşlar bir ürünle bir ürün kıyaslanır. Şimdi siz kalkıp da bir ürünün karşılığını onunla aynısıyla kıyaslamaz iseniz doğru haber yapmamış oluyorsunuz. Bu bir kere insanlara yanıltıcı bir haber. Dolayısıyla bu tüketicide ciddi bir tepkiye yol açıyor. Onu söyleyelim. Dolayısıyla baktığımız zaman oranların artış oranlarına baktığımızda aslında bu oranları çok aşmadığını, bu oranlar minvalinde gittiğini görüyoruz. Bir de yumurta fiyatını arttıran şey arkadaşlar bizim ülkemizdeki yaşadığımız enflasyon durumu değil aslında. Burada arz talep meselesi birinci sıradadır. Yani ne kadar talep var, karşında ne kadar üretiminiz var. Şimdi siz eğer istenilen ihtiyacın karşılığını üretemiyorsanız o ürünün fiyatı ister istemez artıyor. Bu yumurta için geçerli, bu tüm ürünler için geçerli. Çünkü siz bu sefer arayışa giriyorsunuz. Tıpkı Amerika'da olduğu gibi. Şimdi bu videoda anlatırken de şunu da söyleyelim. Biz Amerika'ya yumurta gönderdik. Doğru ama Amerika'ya gönderdiğimiz yumurta o kadar az bir rakam ki bizim üretimimizde. E bunun yumurta fiyatlarına etkisi yok denecek kadar az. Neyin etkisi var peki? İhracat. Evet, ihracat yaptı, yaptığımız bir ülkeyiz. Övündüğümüz bir konumdayız bu konuda da. Dünyada ilk on sıradayız. İhracat taleplerimiz arttı. Bakın, ihracat taleplerimiz arttı. Ama iç piyasada da taleplerimiz arttı ve bu dönemler üst üste örtüştüğü için yumurtanın fiyatında bayram öncesindeki haftada, bakın bayram öncesindeki haftada sadece bir miktar yumurtanın fiyatı yükselmiş gibi oldu. Tıpkı geçen sene Ramazan ayına girdiğimiz dönemde olduğu gibi, tıpkı ondan önceki sene Ramazan ayında girdiğimiz dönemde olduğu gibi, tıpkı ondan daha önceki sene ve bundan elli sene öncesine kadar da gidebiliriz bu konuda.
Haftalık bazda, bakın aylık bazda bile değil. Bir ufak dürtü oldu ve bu hemen haberleştirildi. Yumurta yüzde yüz zamlandı, yumurta yüzde dört yüz zamlandı, biz bu yumurtayı yiyemeyecek miyiz gibi haberler yapıldı. Kabak tadı veriyor artık. Çünkü işin doğrusunu konuşmuyoruz. Bakın işin doğrusunu konuşmadığımız noktada üreticiyi vazgeçiriyoruz. Ya bir şeyin fiyatı çok artarsa üretici vazgeçer mi? Vazgeçer. Toptancı vazgeçer mi? Hemen vazgeçer. Piyasayı ürkütmektir bunun adı. Yani sanki yumurtanın fiyatı olmadık fiyatlara yumurta satılıyormuş gibi anlatırsanız arkadaşlar, olmadık fiyatlara iş yapılmıyormuş gibi bir haber yaparsanız bu sefer bunu bu sektörün zarar görebileceğini düşünerek üreticiyi ve toptancıyı ürkütürsünüz, tüketiciyi de ürkütürsünüz. Dolayısıyla bu haberleri yaparken buna dikkat etmek lazım. Doğrusunu konuşmak lazım. Ben bu videoyu dün aynısını çektim ama o kadar hiddetlenmişim ki videoyu izlerken sanki birilerine bağırıyormuşum gibi olmuş. O yüzden tane tane anlatmaya çalışacağım videoda. Neden böyle bir şey gerçekleşti? Arkadaşlar açıklama yapıldı. Resmi rakamlara göre son otuz iki ayın en düşük, Şubat ayının iki bin yirmi beşinden bahsediyorum. En düşük üretimi gerçekleşti. Ülke bazında yumurta üretimi gerçekleşti. E bunun belli başlı nedenleri var. Bu nedenleri inceleriz. Aslında beş seneden beri bu nedenleri burada size anlatıyoruz zaten. Diyoruz ki bakın, bir, kaçak hayvan girişi olmasın. Ya sanki çok zor bir şey söylüyoruz. Sanki e, çok kötü bir şey söylüyormuşuz gibi. E, durumla da karşılaşınca arkadaşlar, belli başlı durumlarla karşılaşınca devlet de gelip bu kaçak hayvan itlaf edince vay efendim benim hayvanım niye itlaf ediyor? Arkadaş senin işletmen kayıtlı değil. Senin o işletmede hayvanın yok. Ve bir hastalık hasıl olduğu zaman ilk kesilecek hayvan senin hayvanın. Ha bak bu kadar basit. Test dahi yapılmaz. Şimdi bizde münferit bazı vakalar oldu biliyorsunuz Ocak ayında. Afyonkarahisar bölgesinde küçük kısıtlı bir bölgede, Eskişehir'de çok çok kısıtlı bir bölgede, Konya'da belirli bir bölgede ki Konya'daki biraz daha fazlaydı. Dolayısıyla burada bir hayvan itlafı olmuş oldu. Kuş gribinde ne yaptık? Hastalığı söndürdük ve bu büyümedi. Yani ülkece bir gündem olmadı. Niye? Bizim amacımız şu idi. Biz bu coğrafyada arkadaşlar iki bin sekizde öğrendiğimiz, iki bin yedi iki bin sekizde öğrendiğimiz acı tecrübelerimizde şunu gördük. Kuş gribinin e, dünyada olduğu gibi göç yollarında olduğumuz için Kuzey Yarımküre'de olduğu bir bölgedeyiz. Dolayısıyla bunun önlemlerini almalıyız. Dolayısıyla bununla yaşamayı öğrenmeliyiz. Yani Covid var diye nasıl ki bütün insanlığı kıyım kesim yapılamayacağı gibi kuş gribi var diye burada bu iş yapılmaz diye bir şey yok. Tam aksine önlem almalısınız. Çünkü bugün kuş gribi biter, yarın başka bir şey çıkar. Daha önce senelerde kuş gribi yoktu. Daha başka hastalıklar için, ihbarı zorunlu hastalıklar için önlemler alıyorduk. Dolayısıyla burada ilgili bir üretim noksanlığı oluştu. Bakın bu bir. İkincisi, tam bu dönemde, tam bu dönemde yaşlı hayvan çıkışları, yeni hayvan girişleri olma dönemimizdir bizim. Birler büyük entegrelerimiz, çalıştığımız büyük entegrelerimiz Nisan'la Ağustos arasında. Ömrü biten, iki sene ömrünü doldurmuş hayvanlar kümesten kesime giderler.
Bununla ilgili video çekmiştim. E, ya bundan önce bundan sonra yayınlarım. E, ve yeni hayvan gelir ve üretim başlar. Dolayısıyla burada bir noksanlık oluşuyor ister istemez. Ve Ramazan ayının girişi, mübarek ay, talebin artması ve yine ihracatta ciddi taleplerin olması fiyatları tırmandırdı. Ama ihracat belli yüzünden arttı. Biz Amerika'ya yumurta sattığımız için yumurtayı biz pahalı yiyormuşuz gibi yersiz haber yapanlara da, yumurtanın fiyatı yüzde yüz arttı, ulaşılması çok güç bir ürün oldu diyenlere de lütfen e, bu haberlere itibar etmeyin. Çünkü haberler doğru değil. Bakın doğru değil. Hiç değil hem de. Onu söyleyelim baştan. Yumurta geçen sene market raflarında yüz yirmi beş yüz otuz dokuz lira bantlarını gördüğü dönemden bu sene de yüz doksan beş lira bantlarını görmüş. Enflasyon oranında artmış ki e, bakın yine söyleyeyim, enflasyona bağımlı bir ürün değil. Arz talep meselesi. Birinci, birinci başlık bu. Nasıl bir, nasıl bir talep var? Ve e, olması gerektiği yerde, canlı yayında da bunu söyledim. Hatta bir ilgiyle dikkat dinlenildi. E, zaten üretimimiz yetecek kadar var bize ve bir miktar ihracat yapacak kadar var. Bunun da olması gereken fiyatı bu. Bunun üstünde çok afaki üretimler olursa e, fiyatlar düşüyor. Geçtiğimiz senelerde yaşadık. Şunu asla unutmayın. Bizim e, ben bu videoları çekerken de şunu söylüyorum ısrarla ve e, altını çizerek. Bizim üretime ihtiyacımız var. Ama hangi üretime? Doğru üretime. Dolayısıyla bu iş yapacakları doğru üretim yapsınlar diye çağırıyoruz bu sektöre. Eğer bu konuda bir planları varsa, bir yatırım yapmak istiyorlarsa soranlar oluyor, girenler oluyor. Bu işletmede bakın girenlerden bir tanesi ve ciddi bir işletme haline gelecek. E, yumurtasını satıyor, herhangi bir problemi yok. Bu sene e, iki kurum, iki e, düzeltelim. Son iki senede üzüldüğümüz iki tane olay ortaya çıktı. Nedir bu olay? Geçen sene arkadaşlar Mayıs çukuruna bakın biz şöyle yaptırıyoruz çalıştığımız işletmelere. Mayıs, Mayıs çukur dediğimiz döneme girdiğimiz zaman ki bunu çok rahat hissedebiliyoruz. Diyoruz ki toptan çalıştığımız yere maliyetimiz bu, bunun üzerinde alım yapılacak. Evet. Yani benim böyle bir maliyetim var. Bunun üzerinde alım yapmanızı istiyorum. Yani beni kolla. Çok çıktığı zaman da yani işte senin için piyasayı seni sarsacak miktarda çok çıktığı zaman o zaman da biz onun fiyatını dengeliyoruz. Yani şu anda biz bu yumurtayı yüz seksen yüz doksan liradan satmak yerine örnek vermek gerekirse devamlı çalıştığımız işletmelere yüz yetmiş yüz yetmiş beş liradan verdik. Niye? O dönem beni koruduğu için. Bu şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar kurguyu bu şekilde de çalıştırdığınız zaman işletmelerinize zarar görmezsiniz. Ha, geçen sene arkadaşlar Mayıs çukurunda bu kural ve kaidelere uymayan üreticilerimiz de e, bu kural ve kaidelere uymayan pazardaki uyan e, yerleşkelerde üreticiler üzüldü mesela. otuz dokuz gün boyunca maliyetin bir tık altında satıldı ki onları da çalışmamama rağmen uyardım. Dedim ki bak biz böyle çalışıyoruz, siz de böyle çalışın. Devamlı toptancınız olsun. Hangisi iyi fiyat veriyorsa ona gitmeyin. Toptancı da hangisi ucuz veriyorsa oradan yumurta alsın, almasın. Zaten biz bunu söylüyoruz. Belirli bir kalite var, belirli bir ürün var, hak ediş fiyatı var, devamlı çalışım var. Bunda bir beis var mı? Yok. Ticaretin altın kurallarına bir tane daha eklemiş olduk. Ama Üzüldü. Bu sene ne, ne oldu peki? Bu sene de toptancı arkadaşlar üzüldü. Şimdi bakınız ben şöyle söyleyeyim. E, bu konuda özellikle ve özellikle e, bu videoyu çekerken çok düşündüm nasıl anlatırım diye. Bir üretim yeri var. Bir de bu yumurtayı bizden alıp son satıcıya götüren bir yer var. Bu üretim yerinin fiyatı belli. Her hafta, her pazartesi arkadaşlar yumurtanın fiyatı açıklanıyor. Yani sürprizmiş gibi haber yapmaya gerek yok. Maliyeti belli, fiyatı belli. Her pazartesi Türkiye'de bununla ilgili bir fiyatlama tablosu açıklanıyor ya, bu kadar şeffaf çalışan bir iş aslında. Biz fiyatı söylüyoruz arkadaş, fiyat budur diye. Bunu oturup haberini yapıp yüzde yüz zamlandı, yüzde üç yüz uçtu, yüzde dört yüz gibi haberleri yapmak sadece haber yapmak arkadaşlar. Dolayısıyla bu arkadaşları da bundan sonra bunlara göre takip edin. Hepsi için söylüyorum, hiçbirini ayırt etmiyorum bakın. Onu da söyleyeyim. Hani şu falancanın kanalı filancanın kanalı diye anlatmıyorum. Ne demek istediğimi siz anlayın. Hepsine söylüyorum bunu. Çünkü çok abes haberler yapıldı. Bir taraf kuyruklar oluşturduğunu haber yaptı. Bir taraf o yumurta on lira dedi falan. yirmi lira otuz liraya bulacak dedi. Yani çok hoş şeyler değil bunlar. E, o kuyrukların olduğu yerde baktığınız zaman tam karşı tarafında da marketler zinciri o gün insert yapmışlar. O kuyrukta satılan yumurtadan daha ucuz satmışlar. Ona bakarsanız, ama bunu haber yapmıyorsunuz ne hikmetse. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Hani burada önemli olan şey vatandaşa ürünü ulaştırabilmektir. Belirli dönemlerde kriz olabilir. Yumurta sektöründe şu an dünyada bir kriz var. Koskoca dünyanın en büyük üreticilerinden Amerika'da şu an yumurta arıyor. Yeter ki yumurta gönderin diye. Bunun olduğu dönemde Türkiye'de böyle ufak tefek münferit olayların olması normal. Olmasın bakın, derdimiz olmasın, onu söyleyeyim. Ama bunu başka şekilde bir anlatmak var. Diğer tarafı da anlatayım hadi. Yumurta altı lirayken on lira diye söylüyorsunuz. Yani arkadaşlar neye hizmet ediyorsunuz? Üretime hizmet edin. Döndük tekrar konuya. Ne oldu bu sene toptancıda? Toptancı üzüldü. Şimdi üretim fiyatı belli değil mi? Bunu alan arkadaşlar, buradan toptancı olan arkadaş alıyor. Bu sene arkadaşlar geçen sene nasıl üretici üzüldü ise çoğu toptancı arkadaşımız da yeter ki dükkan açık kalsın Ramazan ayında. Çünkü Ramazan ayında değişik bir fiyat politikası uygulandı. Çok fazla talebin olduğu yerde fiyat yükselmeyecek, fiyat böyle kalacak gibi bir ibare kullanıldı. Bu da fiyatları biraz daha artmasına sebep oldu. Bakın onu da söyleyeyim size. Bu da bir sebep var çünkü. Bu sefer toptancı arkadaşlarımızda ciddi sermaye kayboldu. Niye? Şimdi toptancı buradan yumurtayı alıyor efendim. Son satacağı yere satıyor. Ne yapıyor? Ee, hafta ödeme alırım. Ondan sonraki hafta ödeme alırım. Ama burada üretici ödüyor ha. Çünkü üreticinin işi canlı duruyor. Yemciye verecek, ona verecek, buna verecek. Tavuk bana parayı yarın verirsen aç kalayım diye beklemez. Dolayısıyla o sermayeler eridi. Şimdi arkadaş buradaki esas sıkıntı nerede biliyor musun? Bak söylüyorum net. yüz seksen liraya yumurtayı alıp iki yüz kırk iki yüz elli liraya satan son satıcıda. Şimdi iki yüz yirmi iki yüz otuza mal edenler olmuştur. iki yüz elliye satmıştır. Lafım sözüm yok. Ama sen bu yumurtayı yüz seksen liraya alıp iki yüz elli liraya satarsan, beyaz yumurtanın yüz kırk beş yüz elli liraya aldığın zaman koca koca yerlerde yüz doksan beş liraya satarsan, fiyat söyleyeyim de yer söylemeyeyim. Ne demek istediğimi siz anlayın. İşte buna biz hainlik diyoruz. Gaddarlık diyoruz. Yani üretici ve toptancının arkadaşlar çok dikkat etmesi gereken bir dönemden geçiyoruz. Niye?
Yumurta üretim miktarımız son otuz iki ayın, hatta uzun yıllar ortalamasının çok gerisinde. Geçen seneye göre sadece Şubat ayında yüzde on düşüş var. Mart ve Nisan aylarında yine o düşüşler devam ediyor. Yine ekside kalacak, yani ekside kalacak. Bu da şu demek. Hani bu canı istediği gibi işte az önce söylediğimiz minvaldeki son satıcı alan arkadaşlar var ya, bazıları için. Hepsi için de söylemiyorum burada, lütfen yanlış anlaşılma olmasın. Kekini kabartanlar için söylüyorum. Fırsat kollayanlar için söylüyorum. Fırsatçılar için söylüyorum. Kapana kısıldılar. Yok çünkü ürün. Yani yeteri kadar ürün var. Çok çok fazlası yok. Dolayısıyla burada üretici ve toptancının bir ve beraber olması lazım. Kimse kimseye sen şu, sen şu diye yapmaya gerek yok. Oradaki o senin en son satan, son tüketicine satan kurumlarda sıkıntı oluyor arkadaşlar. E, son tüketicine satan işletmelerde sıkıntılar görüyoruz biz ki bunu da şöyle söyleyeyim. Ben bunu niye beyan ediyorum? Çünkü bu konuda denetleme oluyor ve ceza kesiliyor onlara. Şimdi yine mesela denetleme oldu. Yine e, devlet kurumları bu konuda gerekli müdahale yapacak. Yumurta fiyatlarına arttığı zaman fon arkadaşlar, ihracata fon konuyor. Yine aynı şekilde son satış yerleri denetleniyor. Ama bu süre zarfında bu adamlar maalesef bu son satıcılar bu işi yapana kadar işte piyasalarda haber yapılıyor. E, toptancı üzülmüş oluyor. Üretici üzülmüş oluyor. Bu yumurta piyasası çok terazi olan bir iş, denge olan bir iş. Dünyada ilk on sırada olduğumuz bir sektörde bu tarz bir hatalının yapılmasına bizim artık e, bu tarz bir hatanın oluşmasına kesinlikle ve kesinlikle müsaade edilmesini istemiyoruz. Dile getireceğim. Dile getireceğim. Bu konuda çok açık ve net bir şey söyleyeyim. Ee, geçen hafta e, Gülgün Feyman Hanım'la çok güzel bir canlı röportaj yaptık. Arkasından arkadaşlar nedenlerini, şu videonun nedenlerini röportaj haline getirip medyaya verdim. Hala okuyacağız inşallah haberlerde. Bekliyormuş. O yüzden baktım ki o video çıkmadı, baktım ki o röportaj çıkmadı. Ee, ben de bu videoyu yayınlamak durumunda kaldım. Eğer çıkarsa da altına haberlerini iliştireceğim. Yani dediğimi yutacağım. Ama yaklaşık beş günden beri bekliyoruz. Normalde hadi canlı yayın yapalım diyen bir medya bugün bakıyorsunuz beş gün altı gün olmuş, hala bunu haberleştirmemiş. Neyi haberleştiriyor? Tüketim çok düştü, ondan fiyat arttı. İşte üretim çok düştü, fiyat ondan arttı. İhracat var, fiyat ondan patladı. İşte yumurta yüzde yüz fırladı, yumurta dört yüzde dört yüz fırladı. Yani tıklanacak, izlenecek şeyleri haber yapmaya çalışıyorlar. Olmayan bir şeyi haber yapmayalım arkadaşlar. Nedenlerini konuşalım. Bir şeyin gerçek nedenlerini. Diyelim ve yavaş yavaş bir videonun sonuna gelelim. Bence çok çok önemli bir konu. Ee, hangi konuda da video çekmemi isterseniz aşağıda yorumlarda yazın diyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.